Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Mescid-i Aksa'yı ve etrafındaki yapıları anlattığımız serimizin 6. videosuna hoş geldiniz. Mescid-i Aksa'nın bir alan olduğu, 144 dönümlük bu dikdörtgen alanın tamamının Mescid-i Aksa olduğunu ve Hicri İsmail ile birlikte Kabe'nin yapısı düşünüldüğünde bunun çok büyük oranda benzeştiğini, ilk hicretin buraya Hazreti Adem tarafından yapıldığını, Kabe'nin inşasından 40 sene sonra buradaki bu sınırların Hazreti Adem tarafından atılarak buranın mescit yapıldığını konuştuk ve yeryüzünde seyahat edilebilecek 3 mescitten biri olduğunu, Sahra Kayası'nın cennettendir Peygamber Efendimizin dediği Sahra Kayası'nın burada olduğunu konuştuk. Burada Kubbetüs Sahra, Kıble Mescidi, altında Kadim Mescid ve Mervan Mescitlerini önceki videolarda konuştuk. Şimdi yine Megaribe kapısından girelim ve Megaribe kapısının hemen sağında yer alan Burak Mescidi'nden bahsedelim. Burak Mescidi hemen Megaribe kapısının sağından girilen bir mescit. Burası yine Peygamber Efendimizin Burak'ı buraya bağladığı duvar olduğu için arka tarafta burası Burak Mescidi olarak anılmaktadır. Duvarda da El Mescidül Burak yazısını görmektesiniz. Buradan aşağıya merdivenle iniliyor. Burası Roma döneminde de bir dönem su deposu olarak da kullanılmış bir yer. Burada hemen Megaribe kapısından girince solda Burak Mescidi'ne iniyoruz. Ve bu duvarın arkası da Yahudilerin ağlama duvarı dediği, bizimse Burak duvarı dediğimiz, Hristiyanların batı duvarı dediği Mescid-i Aksa'nın batı tarafında yer alan duvar. Burada sağda gördüğünüz şu yapı bugün müze olarak kullanılıyor. Osmanlı döneminde valilik binası olarak kullanılıyordu. İçerisinde bugün Mescid-i Aksa'nın eski dönemde kullanıldığı kapıları, anahtarları, üzerindeki hat süslemeleri, yine Hürrem Sultan'ın göndermiş olduğu yemeklerin pişirildiği aşevi evlerine ait kazanlar, yine Mescid-i Aksa'nın kapıları yer alıyor. Şurası, şu gördüğünüz Mescid-i Aksa'nın güney duvarındaki bu yapı Hatuniye Medrese, Hatuniye Mescidi. Burası şu an kütüphane olarak da kullanılmakta. İçerisinde Selahaddin Eyyubi tarafından burası kadınlara mahsus bir mescit olarak yapılmış. Günümüzde kütüphane olarak kullanılıyor ancak içerisinde mihrap duruyor. Burası Yakup Ağa Kubbesi. Burası Osmanlı döneminde burada hizmet vermiş Yakup Ağa isimli valinin yaptırmış olduğu bir kubbe. Buradan devam ettiğimiz zaman sağımızda yine artık öğrendik, Kıble Mescidi var. Kıble Mescidi'nin içerisinde Hazreti Zekeriya Mihrabı, Hazreti Ömer Mescidi, Hazreti yine Musa Mihrabı'nın olduğunu görmüştük. Arkamızda Kubbetüs Sahra. Alttan girdiğimiz zaman buranın kadim mescit olduğunu öğrendik. Burada zeytin kuyularından bahsettik ve şu ilerideki kısımdan girip Mervan Mescidi'ne indik. Mervan Mescidi'nden bahsettik. Burada Hazreti Meryem'in makamının olduğunu söyledik. Burada şunu da belirtmek lazım. Hazreti Meryem Hazreti İsa'yı doğurduktan sonra burada ona iftira atılıyor, kötü gözle bakılıyor. Bu çocuk nasıl oldu deniyor. Burada Hazreti İsa bebek olduğu halde konuşuyor ve ilk sözü Ene Abdullah, ben Allah'ın kuluyum. Bir, burada bebek konuşma mucizesi, yani bir bebeğin konuşması başlı başına bir mucize. İkinci olarak Ene Abdullah demesi, yani Hazreti İsa'ya daha sonra Allah'ın oğlu, Allah'ın ortağı diyecekleri, bu iftirayı atacakları için Hristiyanlar Hazreti İsa'nın ilk sözü de Ene Abdullah, ben Allah'ın kuluyum oluyor. Mervan Mescidi'nin büyük kapısı da burası. Büyük bir rampa. Buradan çocuklar kayıyorlar. Plastik sandalyelerle eğleniyorlar. Burası da Mervan Mescidi'nin büyük kapısı. Bu görmüş olduğumuz alanın altı komple Mervan Mescidi. Ta ki bu gri kubbeli Kıble Mescidi'ne kadar. Daha önce bahsetmiştik, tekrar bahsedelim. Bu görmüş olduğumuz surları en son Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'a restore ettiriyor. Bu yürümüş olduğum güzergah baskıncıların baskın güzergahı. Yani baskıncı dediğimiz buraya yasa dışı olarak giren İsrail askeri, İsrailoğlu askeri gözetimde giren Yahudiler, gayrimüslimler buraya turist gibi giriyorlar ama buralarda yerlere kapanıp aynen bu yürüdüğümüz yerlerde burası Mescid-i Aksa'nın doğu duvarı, doğu tarafı, doğu duvarının önü, arkasında Babürrahme mezarlığı var. Önümüz Babürrahme, Babürrahme'ye doğru gidiyoruz. Buralarda yerlere kapanıp kendi ritüellerini gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Kendilerince ibadet ediyorlar burada.
Mesela sosyal medyada görürsünüz yerlere kapandıkları videolar var. Onlar işte tam bu yürüdüğümüz yerlerde oluyor. Burası Babürrahme Mescidi. Babürrahme, Selahaddin Eyyubi zamanında burası kapatılıp mescide çevriliyor. Burası mescide çevrildikten sonra yüzyıllarca mescit olarak da kullanılıyor. Onun haricinde Ramazanlarda itikafa girilen yerler olarak da kullanılıyor. Burada İhya-i Ulumuddin isimli eserini yazan <clears throat> burada ünlü alim Gazali İhya-i Ulumuddin eserini yazıyor. Burada büyük bir kısmını burada bu mescidin içerisinde yazıyor. Bugün de bu mescit faal. En son 2019 yılında buranın gençleri burayı direnerek açıyorlar, mescit haline getiriyorlar. 2021-23 yıllarında baskınlar İsrail askeri tarafından yoğunlaşıyor ama onlar geliyor, baskınını yapıyor, ortalığı dağıtırsa dağıtıyor, dağıtmazsa dağıtmıyor. Gidiyorlar, gittikten sonra hemen dağılan kısımlar toplanıyor, her şey eski haline getiriliyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi burada insanlar ibadet etmeye devam ediyorlar. İşte buradaki insanlar bu şekilde mescide sahip çıkıyorlar. Burada bu gençler mescide sahip çıkmasa, burada bu insanlar gelip burada vakit namazlarını kılmasalar burası işgalciler tarafından kapatılacak. Belki sinagoga çevrilecek ki bunu da istiyorlar. Çünkü daha önceki videolarda bahsetmiştik. Zamansal ve mekansal bölünme istiyorlar. Bunun için de küçük adımlarla başlayıp bunu büyütme amacındalar. Babürrahme'de bu küçük adımlardan biri olarak görüyorlar. Burada planlarını uzun vadeli yapıyorlar. Adım adım ilerliyorlar. Ancak biz de bu noktada uyanık davranarak onların bu emellerini gerçekleştirmelerine müsaade etmiyoruz. Hemen Babürrahme Mescidinin yanında Darül Hadis, bu küçük bina var. Burada kabir şeklinde bir taş yapı var. Burasının Hazreti Süleyman'ın kabri olduğu söyleniyor. Burası Hazreti Süleyman'ın zaten mescidini yaptırırken cinleri ve insanları çalıştırıyor. Rüzgara emir veriyor. Bu mescidi yaptırırken de mescid inşaatını denetlediği yer olarak da rivayet ediliyor. Bugün o taş için kabri oradadır diyen rivayetlerde var.
Babürrahme yolunda gelirken bir namazgah var. Burası Sabra ve Şatilla namazgahı. Bu namazgahta yine Sabra ve Şatilla katliamına ithafen o unutulmasın diye yapılmış bir namazgah. Sabra ve Şatilla olayında da Mescid-i Aksa aşkıyla yanıp tutuşan Müslümanlar Beyrut'ta 3500 Filistinli ve bunların 1500'ü kadın ve çocuk olmak üzere katlediliyor. Siyonistler ve Siyonistlerce kışkırtılan Hristiyanlar tarafından. Bunun anısına da Sabra ve Şatilla burada namazgahı anıtı yapılmış durumda. Buradan Babürrahme Mescidinden çıktıktan sonra bu merdivenlerden Babürrahme Mescidi'ne inebilirsiniz ya da çıkabilirsiniz. Arkanızı döndüğünüz zaman Kubbetü Sahra'yı görüyorsunuz. Burada öyle adım adım işgal var ki şurada 1-2 sene öncesine kadar Babürrahme Mescidi tabelası vardı. Bu tabelaya tahammül edemediler ve bu tabelayı kaldırdılar. Yani burada işgal adım adım ilerliyor. Mücadele adım adım veriliyor. Bir tabela için dahi bir mücadele veriliyor. Allahü Teala hak yolunda mücadele edenlerden eylesin. Allahü Teala batıl yolunda ilerleyenlerden değil, hak yolunda yürüyenlerden eylesin. Allahü Teala bu mücadelenin bir neferi olabilmeyi, bir damla su dahi olsa bu mücadele için taşıyabilmeyi ve tarafımızı belli edebilmeyi nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.